Şu alay eldiven var Emir elinde. Sağlam tut. Sağlam tut çeki ver. Çeki ver. Thank you. <laughs> <laughs> Kafası ne tarafta acaba? Kafası ön tarafta. Tamam, tamam. O yuva, şey olmuş, onu bırak. Hmm. Tamam, ya onu şey şöyle mi? müsait bir alana bırak. Turtamadım, bir kaplamaya kalmıştı. Kendine geldi.